Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kardeşim de var.
Hı.
Ee, video çekeceğiz. Hadi bakalım Uğur.
Hı.
Köyden geldi arkadaşlar. Bakın şimdi. Uğur kendini bana doğru sarılacak. Sen. Bak işte güvenmiyor. Bak ne yapıyor. Gel hadi bana salacağım. Oo. Hadi kalk. İlk önce paslaşacağız arkadaşlar. Geç gel Uğur gel. Arkadaşlar kardeşim daha üç yaşında. Geç bakalım. İleri geç. Heh. Öyle olsun. Pas at. Elinle tutma. Elinle tutma.
Baş.
Tamam. Heh, tamam ye yemeğini. Uğur gel bakalım. Şut, şut çekmek ister misin? Bana karşı. Bak şimdi. Topu şuraya koy.
Ne?
O kamera abicim. Şut çek. Vurman gerekiyor ama.
Burası mı?
Tuttum tuttum. Hadi. Tekrardan şut çek. Şut. Vur topa.
Süt mü?
Evet vuracağım. Ama kameranın önünde vur abi.
Kakamın yönünden mi?
Evet kameranın bak tam şuradan vur.
Burada mı? Kakamın yönünden mi?
Tam şuradan vur. Ne?
Ne?
Bak. Buraya geç.
Bak.
Bak. Arkadaşlar Arda Güler formasıyla video çekmemi istiyorsanız abone olup like atmayı unutmayın. Bildirimleri de açın. Uzun zamandır ara vermiştik. Ama arayı kapatacağız. İleride tatil vlog gelecek. Tatile gideceğiz. Abicim gel. Heh, şut çekeceğim. Vuracağım.
Ne?
Kurtardım. Ne oldu? Kurtardım. Hadi geç. Uğur hadi. Uğur kamerayı bırak. Vuracağım topa. Vur. Öğrettiğim gibi. Galiba ben buna hiçbir şey öğretmemişim. Vur. Aferin. Aa. Hayır. Oo. Çok iyi. Vur. Vur. Vur topa bak na nasıl vuracağım biliyor musun?
Burada.
Vurma. Vurma. Aferin. Bak ne yapacağım biliyor musun? Bak şunu şöyle yapacağım. Şimdi ben sana vuracağım. Geç.
Duruşum Ronaldo, hareketlerim Neymar, bitiriciliğim Lewandowski. Geç, geç kaleye geç. Kurtaracağım şutlarımı, tamam mı? Gol değil, direkt. <laughs> Bacağına geldi. Tamam, bir tane de daha atıyorum. Uğur, bunu atarsan beni öpeceksin, tamam mı? Kaleye geç. Ha, ye yemeğini. Hadi. Koş. Koş. Oo! Gel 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 gel. Gel tamam. Tamam gel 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 gel. Gel. Arkadaşlar kamerayı durdurayım. Kardeşimi iyileştirip hemen tekrardan karşınızda olacağız. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Ufak bir sakal, sakatlık. Konuşamıyorum işte, anladınız siz benim demek istediğimi.
Karnıma vurma.
Tamam bak, o karnına vurmayacağım. Onu bir kes de. Sen zaten kaleyi kaplıyorsun. Ben karnından başka nereye vuracağım?
Niye hocam?
Ters köşeye hedef alıyorum. Ah, kolay. Şimdi öpeceğim beni. Öpeceğim.
Kendi kendine vurmadım ki ben ona vurmadım.
Tamam vur, şimdi sen bana vuracaksın. Tamam arkadaşlar yemeği.
Vurmadım ben ona, vurmadım, vurmadım.
Tamam. Tamam abicim. Arkadaşlar yemeği olan leblebi yedi. Güç. Güç çalışıyor leblebiden. Vur kamerayı, elleme elleme. Gel elleme. Vur. Vuracağım topa ayağınla. Ya öyle o, o nasıl bir duruş Allah aşkına. Ah. Uğur abicim. Bir kere de şunu düzgün tut ya. Ya Uğur ne yapıyorsun? Gülme. Ağzına yemek ver, gülünmez. Vur. Lan oğlum. Arkadaşlar yalan yapıyorum. Şimdi yorumlara yazarsınız küçücük çocuğa yeniliyorum diye. Yalandan yapıyorum çocuk sevinsin. Abicim sen ne yap biliyor musun? Öyle geriliyorsun ya. Sen buradan git Manchester United'a, oradan ondan sonra gerile gerile uzaydaki Mars'a git. Tamam mı?
Tamam, neydi?
Ondan sonra ondan sonra da astronotla görüş, sonra tekrardan buraya hızlıca gelip topa vur, tamam mı?
Tamam.
Hadi git şimdi.
Bu ne mi?
<laughs>
Bu ne mi?
Hadi vuracağım topa. Vur vur. Hayır hayır.
Çok çok sert değil mi?
Evet, çok.
Şimdi bana abicim basketbol oynamıyoruz da. Basketbol oynasak böyle pasta atılmıyor.
Böyle pasta mı? Böyle pasta sunmuyorum.
Uğur ayağınla mı oynayacaksın, elinle mi oynayacaksın, ayağınla mı?
Elim mi?
Tamam, o zaman ben ayağımla oynayacağım. Arkadaşlar normalde iki tane topumuz vardı. Önceki videolardan görürsünüz. Çekil bakayım.
Tamam.
İki tane videomuz vardı. Allah. İki tane topumuz vardı. Birisiyle dışarıda oynadık. Mahalle maçı yaptık arkadaşlarla. Onun videosunu çekemedim. Telefonum yanımda değildi. Şimdi o el el geç kale penaltı. bir versus bir atacağız da. bir versus bir atacağımız yerde sizin kamera var. Kamerayı başka bir yere yerleştirmemiz gerekiyor. Uğur geç bakalım kaleye. Kaleye geç, kaleye. Atıyorum.
Al.
Tamam, karnına atmayacağım. Topu bu arada arkadaşlar sürebilirim, o kadar da değil. Bak korkudan bak nereye geçiyor. Gel, gel hop hop. Hop hop. Al al. Al. Geç. Ben geçiyorum şimdi abicim.
Peki.
Şimdi geç topun başına. Hadi sen bana vuracaksın. Ama karnıma vurma.
Tamam.
Zaten sen yani arkadaşlar ayıp olmasın da. Ya lan yuh. Arkadaşlar bir kere bu topla ona vurdurtmuştum. Kamera arkası. Daha YouTuber'a başlamamışken. Arkadaşlar var ya, avizeyi kırıyordu. Şu yukarıdaki. Vitamin alıyor şu anda. Vuracağım topa. Vitaminini aldın ya. <laughs> Uğur abicim hadi vur. Ya öyle mi vurulur Allah aşkına? Hayır. Oo! Bas bas. Geç kaleye. Kaleye geç. Sen bana öyle yaptın ya. Sen bana öyle yaptın ya. Ben de senin yüz, karnına değil yüzüne şut atacağım. Kaleye geç. Tamam, hiçbir yerine şut atmayacağım. Kaleye atacağım. Ya oğlum vitamin değil. Geç kaleye, kıpkırmızı olmuşsun. Ye. Bak hep sen mi çalım atacaksın?
Kolaydı. Panayı kalktım zaten arkadaşlar. Aa. Şu çalım. Aa.
Ben başka top oynayayım.
Başka mı?
Evet, başka top oynayayım.
Tamam o zaman bekle. Arkadaşlar kapatalım kamerayı. Bir dakika geliyoruz.
Yapacağım.
Patlatma. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Benim topum kaçtı. Uğur'a da mecburen eskiden aldığımız plastik topu verdik. Yani onunla prolaşmıştır o, o eski günler. Aga be. Arkadaşlar bu arada ben benim şöyle bir problemim var. Ben e, sert topa vurdum mu ondan sonra iki bir defa bile vursam e, şey plastik topa vurdum mu çok hızlı gidiyor. Bak mesela sert topa kaç defa vurdum çok hızlı gidiyor plastik. Çünkü o plastik yani adı üstünde. Sen ne yapacaksın? Ders mi çalışacaksın?
Hı hı.
Ders kitabın nerede?
Burada.
Orada mı? Tamam. Arkadaşlar burada. Bir de arkadaşlar madalyalarım var. sekiz tane. iki, dört. Yani göremiyorsunuz da ben sayayım gene. Neden inanmayacaksınız? Şurada da iki. Bak Galatasaray madalyası dört. İşte göremiyorsunuz ama olur. Uğur şöyle bir fotoğraf pozu verelim bakalım. Gel. Gel bakalım. Gel gel gel. Gülümse. Gel fotoğraf çekinelim. Gel bakalım. Ya nasıl çekiliyordu bu? Hadi. Ya öyle çekilir mi ya? Bak vur bak döverim seni. Tamam çekilmiyorsun. Geç kaleye plastik topla vuracağım. Benim top da alınamadı. Ya! Tövbe estağfurullah. Geç kaleye. Kaleye geç. Şimdi bu plastik top karnına gelse bir şey olmaz değil mi?
Evet.
E yüzüne de gelse bir şey olmaz. O zaman ben ters köşeyi yüzüne şöyle atayım. Gel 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 gel. Gel gel. Seni kaleye tutuklayacağım. Kaleye seni U'yla yapıştıracağım. Heh, yapıştın mı? Bak çıkacağım mı? Çıkacağım mı? Çıkacağım mı kaleden? Çıkacağım mı? Çıkacağım mı?
Çekeceğim evet.
Tamam geç kaleye.
Çekeceğim.
Tamam bak yüzüne atarım.
Karnım.
Gördün mü? Gördün mü?
E, o oradan senin yüzüne atlıyor.
Arkadaşlar plastik top olsun, yeter ki top olsun arkadaşlar.
Bana ver.
Alabilirsen al. O. Uğur bak yapma. Bak Uğur bak sana şut çekeceğim değil. Yemeğine gelir, tabağa gelir bak. Al bakalım. Al. Arkadaşlar kameranın önünde de yapacağım. Bakın şimdi. Bak hala orada bekliyor ya. Bakın arkadaşlar bu kardeş değil mi? Kafası da var. <laughs> Gördünüz mü? Gördünüz mü arkadaşlar? Gel. Evet arkadaşlar. Ya bir video çektirelim. Sen neden gülüyorsun Allah aşkına? Neden gülüyorsun? Sen neden gülüyorsun? Ya hala gülüyor, beni de güldürecek. Evet. Şimdi arkadaşlar voley çekeceğiz. Daha doğrusu röveşata. Ama röveşata çekersem belim kırılacağı için Uğur'a voley çektireceğim. Gel. Gel. Gel bak abicim voley çekeceğiz, tamam mı? Sen hiçbir şey anlamamış olabilirsin ama bak şöyle. Gördün mü? Bak kendimi geliştirdim ha.
Oo, yapamadım.
Kısa videolarda vuramamıştım topa. Bak Uğur. Şşş. Uğur. Bak böyle çekiliyor. Hadi sen de çekebilirsin. Kalk. Vitamin yeme o kadar, bak zararlı. Tamam bak böyle bak. Böyle vuracağım. Yana geç. Yana geç. Yana geç. Heh. Vur. Arkadaşlar ben de neyi yaptım? Yani var ya röveşata çekecekti. Kameraya aslında bununla şut çeksem ne olur? Deniyoruz. Deniyoruz. Oo, hareketleri görüyor musun? Bak. Oh, oh. Güzeldi. Uğur bak şimdi bana topu atacağım. Ben de şey yapacağım. Kontrol yapıp sana şut çekeceğim. At. Da o kadar da değil. <laughs> Ya. Gel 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 sen şimdi. Sen naneyi yemedin mi? Sen naneyi yemedin mi? Kenara geç.
Ay yapma.
Al al topu. Abicim alsana. Al bugün cumartesi mi olmuş?
Ay yakala.
Hayır Uğur o kadar sert, o kadar sert atma. Yavaşça. Ya.
Var ya bir şey söyleyeceğim. Futboldan hiçbir şey anlamayan insanı getirsek senden daha iyi. Bak yukarıdan yukarıdan yukarı. Ya. Ya. Vur. Bak o zaman şöyle yapalım arkadaşlar bak. Röveşata çekip belinizi kırmanıza gerek yok arkadaşlar bakın. Topu elinizle şimdi böyle gidiyorsunuz ya. Topu aldınız böyle, el yok. El yok. Yatıyorsunuz yere. Tabi böyle kaldırıyorsunuz ayağınızla. Hop! Alın size röveşata. Ya neden kendiniz yoruyorsunuz Allah aşkına? Röveşata böyle çekilen bir şey. Hiç belinizi de kırmıyorsunuz. Hiçbir şey yapmıyorsunuz. Uğur! Son saatlerini yaşıyorsun ha. Kamera kapandı mı ne olacağını biliyorsun değil mi? Hani Quaresma skills. Hop. Röveşata çekeceğim gelmiyor ya. Oy oh! Arkadaşlar bir kişi çekse var ya, inanamazsınız. Vallahi inanamazsınız.
Ömer, Ömer, Ömer açsana.
Hayır oraya tutma, elektrik çarpar.
Açsana orayı.
Işığı neden açalım? Ah. E, boşu boşuna elektrik abicim.
Ne?
İsraf ediyoruz. Hadi Quaresma skills.
Ömer, Ömer, şu, şu yukarıya at.
Neyi?
Yukarıya at.
Yukarı mı? A, topla mı?
Evet.
Ee, şimdi ben bunu rastgele atarsam kamerada popüler olurum.
Evet.
Ya atamazsam popüler olmam, kanalım batar. Ben atmayayım en iyisi ya. Neyse riske almayalım. Neyse atalım. Tamam atıyorum. Dört. Bak. Oo! Oo! Samu! Var ya.
Du, du, da, bu.
Bak şimdi Messi'ci olmak istemiyorum. Hani böyle yapıyordu ya. Allah ama büyüktür arkadaşlar. İçimden dua ettim, dedim ki inşallah olur, oldu. Şimdi ben bunu nasıl ka- kapatacağım?
Attım, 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 attım.
Heh, o var şimdi. Ya ucundan geçti. Allah'ım sen. Evet arkadaşlar. Şöyle. Evet arkadaşlar. Kapatalım hemen. Bir videonun daha sonuna geldik. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.